Arkadaşlar, burada sizlere son 5 yılda %5 ve üzerinde temettü verimliliğine sahip 5 şirket ile ilgili bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Hemen detaylara geçelim. İlk hissem İskenderun Demir Çelik. Son kapanışını 29.24 kuruştan kapatan hisse %5 halka açıklık oranına sahip. Bu halka açıklık oranını beni 2 senede takip edenler çok iyi bilir. Bayağı bir seviyorum %5 halka açıklık oranı çünkü patronun %95 gibi yüksek bir pay olması daha sorumlu bir şekilde şirketin faaliyetlerinin devam etmesini sağlıyor. Hisse son bir senede %168'lik bir yükseliş yaşamış. Bu gerçekten güzel bir rakam. Şöyle bir temettü verimliliğine baktığımda %9.23'lük güzel bir temettü verimliliği açıklamış şirket. %168'lik büyümenin yanında bir de %9.23'lük bir temettü verimliliği gerçekten güzel. Öz sermaye karlılığı da %21 ile gayet iyi bir seviyede. Net kar marjı ise %17. Yani demir çelik sektörü için bu iki kalemin ortalamada gittiğini söyleyebilirim ancak günümüzdeki %40'a yakın enflasyonu göz önüne aldığımda bu iki kalemin düşük kaldığını söyleyebilirim. Şimdi gelelim şirketin son bilançosuna. Son açıldığı bilançosuna bakalım hemen. İndirelim. Şimdi İskenderun Demir Çelik son çeyrekte %74 azalışla 347.50 milyon TL net kar açıkladı. Geçen sene aynı dönemde net kar 1.35 milyar TL'ydi. Gerçekten çok ciddi bir düşüş olmuş. Net satış geliri ise %114 büyüme ile 11.49 milyar TL oldu. Geçen senede net satış geliri 5.37 milyar TL'ydi. Burada güzel bir artış oldu. FAVÖK ise yıllık bazda %200 artış kaydederek 4.42 milyar TL'ye ulaştı. Şirketin döviz pozisyonu ise 858 milyon TL. Bu dönemde şirket 264 milyon TL'de finansman geliri elde etti. Şirketin net nakdi 3.77 milyar TL. Buna bakarak şirketin herhangi bir net borcunun olmadığını söyleyebilirim. Şimdi gelelim diğer önemli kalemlere, uzun vadeciler için özellikle. Piyasa değeri geçen sene 29 milyar TL iken şu anda 84 milyar TL'ye ulaşmış. Gerçekten muazzam bir rakam, neredeyse 3 katına çıkmış. Hisse başına karlılık ise 84 kuruştan 2.23 kuruşa kadar çıkmış. Yani tüm bu detaylar şirketin finansal olarak doğru yönetildiğini net olarak gösteriyor. Hemen sektördeki diğer şirketlerle kıyasladığımızda İskenderun Demir Çelik FK oranı olarak en yüksek değerlere sahip olduğunu görüyorum. Piyasa defter değeri ise sektör ortalamasında gidiyor 2.17 ile. Sektördeki diğer şirketlere baktığımda piyasa defter değeri en yüksek şirket Yükselen Çelik olmuş. En düşük FK değerine sahip şirket ise Kardemir A grubu olmuş.
Halka arz olduğu ilk yıldan bu yana temettü dağıtma alışkanlığına sahip olan şirket hiçbir zaman bedelli ve bedelsiz sermaye artırım kararı almamış. 2016 yılında halka arz olan şirket toplam 8 senedir her sene düzenli bir şekilde temettü ediyor. Bu da gerçekten şirketin ne kadar dürüst bir şekilde yönetildiğini ve şeffaf bir şekilde yönetildiğini gösteriyor. Öz kaynaklar ise bir önceki dönemde 28 milyar TL iken şu anda 39 milyar TL'ye ulaşmış. Şirketin yabancı oranı ise %12. Yani biraz daha kaliteli bir yükseliş için bu yabancı oranının mutlaka artması gerekmekte. Ama şu anki genel borsadaki yabancı çıkışından kaynaklı olduğunu da düşünüyorum bunun. Ama ilerleyen zamanlarda bu bilanço ile %30, %35'lere varan bir yabancı oranına sahip olunabileceğini düşünüyorum. Ortaklık yapısını incelediğimizde %95'i Ereğli Demirçelik'e ait olduğunu görüyoruz. Yani şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Bir uzun vadeciyseniz portföyünüzde Ereğli Demirçelik varsa bunun yerine yani İskenderun Demirçelik almanıza gerek yok. Yani aynı sektörden iki şirket almanıza gerek yok. Elinizde İskenderun Demirçelik varsa da Ereğli Demirçelik almanıza gerek yok. Çünkü neredeyse şirketler aynı. Aynı yönetimler altında birleştirilmiş. Ama ayrı ayrı yönetiliyor. Şirkete 2016 yılının Mayıs ayında 63.000 TL yatırsaydınız bugün 1 milyon TL sermayenin sahibi olabilirdiniz. Gerçekten muazzam, yani hiçbir yatırım aracında bu kadar yüksek bir getiri yok yani. Son 5 yıllık kar dağıtım oranına baktığımızda %139, %139'lara çıkmış gözüküyor. İhracat oranına baktığımda %19 gayet iyi bir seviyede, demir çelik sektörü için yeterli diyebilirim. Ama Rusya'nın dünya global pazarından çekilmesiyle bu demir çelik sektöründeki ihracat oranının yükselebileceğini tahmin ediyorum. Yani gelecek dönemlerde İskenderun Demir Çelik çok daha güzel bir bilanço açıklayacaktır. Son bir senedeki öz kaynak değişimi ise %20. Şirketin ortalama alacağı tahsil süresi 23 gün iken borç ödeme süresi ise 9 gün. Stok tutma süresi 138 gün. Diğer kalemlere baktığında farklılık var mı? Mesela piyasa değerinde çok ciddi bir artış olmuş. FK biraz yükselmiş gibi duruyor. Piyasa defterinde çok değişiklik olmamış. Hisse başı karlılık bu dönemde biraz düşüş gerçekleştirmiş. Bu çeyrekte diyebilirim. Yani genel anlamda şirketin bilançoları gayet tatmin edici. Şimdi diğer hisseye geçelim. %5 ve üzerinde temettü verimliliğine sahip olan hisseler arasında benim favori hisselerimden bir tanesi olan Aksa Akrilik son kapanışını 35.66 kuruştan kapattı. %37'si halka açık olan şirket son bir senede %121'lik güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Hissenin temettü verimliliği ise şu anda %4.67.
Öz sermaye karlılığı %49 ile gerçekten güzel bir seviyede. Yıllık net kar marjı ise %14'e yakın bir seyir izlemiş. Buna da kötü diyemeyiz ama sektörde rakipsiz olduğunu göz önüne aldığımda yıllık net kar marjının biraz daha yükselmesi gerektiğini düşünüyorum. Hisse son 10 yıldır da aralıksız bir şekilde temettü dağıtıyor. Şimdi gelelim bilançosuna. Bir bilançoyu inceleyelim hemen. Aksa Akrilik son çeyrekte %55 artışla 399 milyon TL net kar açıkladı. %55 artış güzel bir rakam. Geçen sene net kar 257.58 milyon TL idi. Şirketin net satış gelirleri ise geçen yılın aynı dönemine göre %117 büyüme göstererek 3.5 milyar TL oldu. FAVÖK ise yıllık bazda %93 artış kaydederek 734 milyon TL'ye ulaştı. Döviz fazla pozisyonu ise 123.66 milyon TL seviyesindeyken finansman gelirleri bu dönemde 789 milyon TL oldu. Finansal olarak gerçekten çok iyi yönetiliyor şirket. Net borç ise geçen seneye göre %85 azalarak 139.2 milyon TL seviyesine çıktı. Geriledi pardon. Şimdi hissenin piyasa değerine bakalım. Geçen sene 4.72 milyar TL iken şu anda 11.54 milyar TL'ye çıktı. Hisse başına karlılık 1.36 kuruş iken şu anda 3.61 kuruşa kadar çıktı. Son bir senede bu hisseden özellikle uzun vadecilerin çok memnun olduğunu söyleyebilirim. Hisse benim de şu anda portföyümde bulunuyor. Yani Sasa ile falan kıyasladığımızda borç yapısı falan olmaması gerçekten beni daha çok tatmin ediyor. Şimdi Sasa ile kıyasladığımızda fiyat kazanç oranı Aksa'nın 9.89 iken Sasa'nın 87.44'e çıkmış. Piyasa defter değeri Aksa'nın 4.07 iken Sasa'nın 14.65 kuruşa çıkmış. Yani kıyaslama yaptığımız zaman FK ve piyasa defter değeri açısından Sasa uzun vadeli için mantıklı olmayabilir ama şimdi hikayesi olan bir şirket olduğu için sürekli yükseliş gerçekleştiriyor. Şirket son 10 yıldır da aralıksız bir şekilde temettü dağıtıyor. Şöyle 1997 yılından bu yana dikkate aldığında tüm temettü şeylerini her sene düzenli bir şekilde temettü dağıtılmış. Temettü dağıtılmayan yıllarda bedelsiz sermaye artımlarına gitmiş. Şirket sadece bir dönem bedelli sermaye artırım kararı almış. O da halka arz olduğu ilk yılda 1997 yılında. Ama o dönemde zaten %85'te bedelsiz sermaye pardon %85 oranında temettü dağıtmış. %20 oranında bedelli sermaye dağıtımına gitmiş. Şirket patronlarının oldukça şeffaf ve dürüst olduğunu net olarak görebiliyoruz. Yani şu tablo bile net olarak şirketin nasıl bir yönetim kadrosuna sahip olduğunu, nasıl bir patrona sahip olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Öz kaynaklarda ise geçen çeyrekte 2.39 milyar TL'lik bir öz kaynak bulunuyorken şu anda 2.83 milyar TL ulaşmış öz kaynaklar. Şirketin yabancı yatırımcı oranı ise şu anda %31 seviyesinde. Borsa ortalamamız için gayet tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Ortaklık yapısına baktığımızda %39.59'u Akkök Holding'e sahip, %19.74'lük kısım ise Emniyet Ticaret ve Sanayi AŞ'ye ait. 2016 yılının Nisan ayında 103.000 TL'lik bir sermaye yatırsaydınız bu hisseye bugün 1 milyon TL sermayenin sahibi olabilirdiniz. Şimdi diğer oranlara baktığımızda şirket son 5 yılda karının %85'ini yatırımcısıyla paylaşmış. Gerçekten yani temettü verimliliği açısından ve düzenli bir şekilde temettü ödemesi açısından Aksa Akrilik gerçekten güzel bir şirket. Şirketin %30 da ihracatı bulunmakta. Yani döviz getirisi açısından şirket gayet yeterli bir seviyede ihracata sahip. Öz kaynak değişimi ise son dönemde son bir senede %8'lik bir yükseliş gerçekleştirmiş. Son olarak alacak tahsil süresine baktığımızda şu anda ortalama 48 günde alacaklarını tahsil ettiğini görüyoruz şirketin. Borç ödeme süresi ise 3,5 güne tekabül ediyor. Stok tutma süresi 59 güne kadar düşmüş durumda. Bu da gayet işlerin yolunda gittiğini ve talebin fazla olduğunu göstermekte. Şimdi geçelim diğer 3. şirketimize. %5 ve üzerinde temettü verimliliğine sahip 3. şirketimiz ise Ereğli. Çok da şaşırdığınızı düşünmüyorum Ereğli'nin olduğuna. %48'lik bir halka açıklık oranına sahip olan Ereğli Demir Çelik son kapanışını 36.16 kuruşluk bir fiyatla kapattı. Son bir senede %144'lük güzel bir yükseliş gerçekleştiren şirket hissesi şu anda açıkladığı temettü verimiyle %11'lere ulaştı. Yani bu kadar yüksek bir yıllık değişim ve temettü verimliliği diğer hisselerde olduğu gibi Ereğli'de de gerçekten müthiş. Yani son bir senede şu ana kadar saydığım şu 3 şirkete parasını yatıran kişiler inanılmaz güzel kazançlar elde etmişlerdir. Şirketin öz sermaye karlılığı şu anda %25 seviyesinde. Yıllık net kar marjı %22. Demir çelik sektörü için bu rakamların yeterli olduğunu düşünüyorum ancak enflasyonu göz önüne aldığında halen yeterli olduğuna kanaat getiremedim şahsen. Şimdi şirketin hemen bilançosuna değinelim. Bilançosuna bakalım. Şirket son çeyrekte %154 artışla 4.72 milyar TL net kar açıkladı.
Geçen sene net kar 1.85 milyar TL idi. Şirketin net satış gelirleri ise geçen yılın aynı dönemine göre %149 büyüme göstererek 25.17 milyar TL oldu. Geçen sene net satışlar 10 milyar TL civarındaydı. FAVÖK ise yıllık bazda %257 artış kaydederek 9.58 milyar TL'ye ulaştı. Şirketin döviz fazla pozisyonu 1.63 milyar TL gibi muazzam bir seviyede. Bu dönemde 370 milyon TL de finansman geliri elde edildi. Şirketin net borcu yok ve kasasında 6.52 milyar TL de net nakdi bulunmakta. Yani çok iyi bir rakam bu kasadaki nakit oranı. Hemen piyasa değerine bakıyorum. Geçen sene sadece 52 milyar TL olan nakit piyasa değeri şu anda 126 milyar TL seviyesine çıkmış. Neredeyse 3 kat bir piyasa değeri artışı gözlemleniyor. Hisse başına karlılık ise geçen sene 95 kuruş iken şu anda 4.44 kuruş seviyesine kadar çıkmış durumda. Hemen sektördeki diğer rakipleriyle inceleme yaptığında Ereğli Demirçelik'in FK'sının 8.15, piyasa defter değerinin ise 1.54 ile gayet ortalama bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Şirket alacaklarını ise 38 günde tahsil ederken borçlarını 8 günde ödüyor. Ortalama stok tutma süresi ise 163 gün olarak dikkat çekiyor. 2016 yılının Mayıs ayında 67.000 TL'lik bir Ereğli yatırımı yapsaydınız şu anda 1 milyon TL sermayenin sahibi olabilirdiniz. Şimdi şirketin %90 kar dağıtım ortalaması da çok yüksek. Yani borsa ortalamamızla kıyasladığımızda karını en çok dağıtan şirketlerden bir tanesi Ereğli Demirçelik. Son 5 senede %97'lik bir kar payı dağıtımı yapmış. Karının tamamını neredeyse dağıtmış. Şimdi ihracat oranına baktığında %21 ile güzel bir ihracata sahip olduğunu söyleyebilirim. İskenderun Demirçelik'te dediğim gibi Rusya'nın da devre dışı kalmasıyla bu ihracat oranının yükselebileceğini tahmin ediyorum. Bu da kar payına ya da net kara yansıyacak net olarak. Öz kaynak değişimi ise son bir senede %33 gibi muazzam bir seviyede. Yani şu değerler aslında şirketin ne kadar şeffaf bir şekilde yönetildiğini net bir şekilde gösteriyor. İş yatırım da 17 Ocak'ta şirkete 34.26 kuruş hedef fiyat vermiş ama bu seviye çoktan geçmiş. Şimdi şirketin yabancı oranına bakacağım hemen. Yabancı yatırımcı oranı şu anda kaç seviyesinde? %53.98 seviyesinde. Borsamızın en fazla yabancı oranına sahip şirketlerinden bir tanesi diyebilirim. Öz kaynaklar geçen çeyrekte 52 milyar TL iken şu anda 82 milyar TL seviyesine çıkmış durumda. Bir çeyrekteki bu muazzam artış gerçekten mükemmel. Hemen ortaklık yapısına bakalım.
Arkanol Investment %5 şirketin %5'ine sahip. Atar Holding ise %49.29'una, Expert Placement ise %7'lik bir kısmına sahip. Gerçekten halka açık oranı %38 seviyelerinde olması da gayet yeterli diyebilirim. Yani %50 ve üzerinde olmadığı takdirde ben halka açıklık oranı için kötü diyemiyorum. Şirketin son 10 yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıttığını belirtmek istiyorum. Şöyle 1997 yılından bu yana temettü verimine baktığımda neredeyse her dönemde istikrarlı bir şekilde temettü dağıtıldığı görülmekte. Şirket tarihi boyunca iki kez bedelli sermaye artırım kararı almış. Bunlar da 1999 ve 2004 yıllarında. Ama açıklamış olduğu bedelli sermaye artırım yıllarında zaten bedelsiz sermaye artırımına gitmiş ve temettü dağıtmış. Ereğli Demir Çelik yani temettü emekliliğini düşünenler için gayet, yani borsamızda bir elin 5 parmağını geçmeyecek şirketlerden bir tanesi. Şimdi gelelim dördüncü hissemize. Son 5 yılda %5 ve üzerinde temettü verimliliğine sahip dördüncü şirket İsmen oldu. Son dönemde son 2 senede şaşırtan şirketlerden bir tanesi olan İsmen %28'lik halka açıklığı oranına sahip. Son kapanışını ise 17.90 kuruştan yaptı. Hisse son bir senede %9 yıllık değişim yaşadı. Ama 2021 yılında hisse çok daha hızlı bir yükseliş yaşadığı için bu dönemde biraz daha duraklamış durumda. Borsamıza özellikle küçük yatırımcının ilgisinin artması halinde zaten hisse yükselebiliyor. Özellikle pandemi döneminde İsmen müthiş bir yükseliş yaşadı. Şirketin temettü verimliliği ise şu anda %5.67 seviyesinde. Bu şirket de son 10 yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıtıyor. İsmen'in öz sermaye karlılığı %50 seviyesinde, yani borsa ortalaması için çok yeterli. Bayağı da iyi bir durumda öz sermaye karlılığı. Ama yıllık net kar marjı %0.82. Sektörle kıyasladığımızda bu oranın normal olduğunu karşılayabiliriz ancak yani %0.82 düşük kalmış diyebilirim. Şirketin hemen bilançosuna bakmak istiyorum. Son açıkladığı bilançosuna. Şirket son bilançosunda %15 azalışla 288 milyon TL net kar açıkladı. Geçen sene net kar 338 milyon TL idi. Şirketin net satış gelirleri ise geçen yılın aynı dönemine göre %99 büyüme göstererek 55.91 milyar TL oldu. Geçen sene aynı dönemde net satış geliri 28 milyar TL idi. Güzel bir yükseliş olmuş. FAVÖK ise yıllık bazda %4 azalarak 479 milyon TL'ye geriledi. Döviz fazla pozisyonu 79.88 milyon TL olan şirket bu dönemde de 60 milyon TL'de finansman geliri elde etti. Şirketin net borcu 194 milyon TL seviyesinde. Kasasında da nakdi bulunmuyor.
Hemen piyasa değerine bakalım şirketin. Geçen sene 6.26 milyar TL iken şu anda 6.35 milyar TL seviyesinde. Çok fazla artış yaşandığını söyleyemem maalesef piyasa değerinde. Hisse başına karlılık ise 2.65 kuruştan 3.30 kuruşa kadar çıkmış durumda. Biraz yükseliş olmuş ama uzun vadeciler için özellikle bu enflasyonist ortamda çok yeterli olmamış. Şirketin sektöründeki diğer şirketlere de bakalım. Mesela sektörün en yüksek FK'sında OYAT sahip. Piyasa defter değerinde ise gene OYAT %5.19'la piyasa defter değeri çok yüksek yani. İsmen'in FK değeri %5.43, piyasa defter değeri ise 2.30. Bu seviyeler hisse için ucuz olduğunu söyleyebilirim. Zaten sektörün en düşük piyasa defter değeri şu anda İsmen'de. Aynı zamanda FK değeri de en düşük. Yani 5.43 diğerleriyle kıyasladığımızda en yakın Osman var. O da 6.80. Son 10 yıldır temettü dağıtan şirketin 2008 yılından sonraki temettülerine bakıyorum. Her sene istikrarlı bir temettü ödemesinin olduğunu görmekteyim. Şirket hiçbir zaman da bedelli sermaye artırım kararı almamış. Ama her 3 sene 4 senede bir bedelsiz sermaye artırım kararları alınmış. Yani temettü dağıtılmadığı yıllarda bedelsiz sermaye artırım kararları alınmış şirkette. Öz kaynaklar bir önceki dönemde 2.44 milyar TL seviyesindeyken şu anda 2.76 milyar TL seviyesine çıkmış durumda. Bu dönemler biraz daha stabil geçtiğini söyleyebilirim. Şirketin yabancı yatırımcı oranının şu anda %34 bandında olduğunu söyleyebilirim. Borsamızdaki yabancı oranı yüksek hisselerden bir tanesiydi İsmen ama son dönemde genel borsadaki düşüşten kaynaklı olarak bir düşüş söz konusu. Şirketin ortaklık yapısına baktığımızda %65'lik kısmının Türkiye İş Bankası'na ait olduğunu görmekteyim. İş Bankası da ülkemizdeki güven veren kurumlardan bir tanesi olduğu için İsmen hisse senedi uzun vadeciler için her zaman tercih sebebi olmuştur. 2016 yılının Mart ayında 33.000 TL yatırsaydınız bu hisseye bugün 1 milyon TL sermayenin sahibi olabilirdiniz. 2016'daki 33.000 TL şu andaki 100.000 TL gibi hesaba kattığımızda 1 milyon TL sermaye gerçekten müthiş şu anda. Yani şu an 1 milyon TL sermayesi olan bir kişi çalışmadan da alt seviyelerde hayatını sürdürebilir. Yani çalışmadan da halledebilir. Asgari ücret kadar bir gelire sahip olabilir temettü açısından, yani temettüye yatırırsa parasını. Zaten şeyde çok daha yüksek şeyler alır faizden. İsmen hisse senedinde son 5 yılda karın %51'i dağıtılmış.
İhracatı bulunmuyor şirketin. Son bir senedeki öz kaynak değişimi ise %13 bandında. Şirket ile ilgili aktarabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi geçelim 5. hissemize. Son 5 yılda %5 ve üzerinde temettü verimliliğe sahip 5. şirket ise Tofaş oldu. Son dönemde gerçekten beni şaşırtan şirketlerden bir tanesi olan Tofaş, ilk uzun vadeli yatırıma başladığım zaman elinde bulunuyordu ancak bir dönem 27-28 bantlarında çok sabit kaldığı için bırakma zorunda kalmıştım. Ama şu an çok büyük bir hata yaptığımı söyleyebilirim. Şirket son kapanışını 78.85 kuruştan yaptı. %24'ü halka açık olan şirketin son bir senedeki değişimi ise %134 oldu. Şirketin temettü verimliliği de çok iyi. %7.61'lik bir temettü açıkladı. Öz sermaye karlılığı ise %64 ile gerçekten muazzam bir seviyede. Yıllık net kar marjı ise %11. Bunun düşük kaldığını söyleyebilirim. Şirketin bilançosuna da hemen göz atmak istiyorum. Son dönemde %90 artışla 1.22 milyar TL net kar açıklandı. Geçen sene aynı dönemde sadece 639 milyon TL bir net kar vardı. Şirketin net satış gelirleri ise geçen yılın aynı dönemine göre %10 büyüme göstererek 10.8 milyar TL oldu. FAVÖK ise yıllık bazda %146 artış kaydederek 2.73 milyar TL'ye ulaştı. Net satışlar geçen sene 9.197 milyar TL'ydi. Satışlarda çok fazla artış olduğunu söyleyemem şahsen. %5 ve temettü verimine sahip şirketler arasında döviz açık pozisyona sahip ilk şirket Tofaş olmuş. 2.74 milyar TL seviyesinde bir döviz açık pozisyona bulunan şirket bu dönemde 1.95 milyar TL de finansman geliri elde etmiş. Şirketin net borcu geçtiğimiz yıla göre %45 artarak 3.5 milyar TL seviyesine çıkmış. Piyasa değeri ise geçen sene 16.96 milyar TL iken şu anda 39 milyar TL seviyesine çıkmış. Hisse başına karlılık 3.57 kuruştan 6.56 kuruşa kadar çıktı. Bu rakamların iki katı seviyelerde olduğu için muazzam olduğunu söyleyebilirim. Şirketin sektörünü incelediğimde en yüksek FK değerine Tofaş'ın sahip olduğunu görebiliyorum. Ford'un ardından piyasa defter değeri açısından da ikinci şirket Otkar olmuş. Piyasa defter değeri ortalama seviyelerdeyken FK oranının biraz yükseliş gerçekleştirdiğini söyleyebilirim ancak sektörle kıyasladığımızda ortalama olduğunu söyleyebilirim. Yani uçuk kaçık bir FK ve piyasa defter değeri yok şirkette.
Şirket alacaklarını ortalama 70 günde tahsil ederken borçlarını ortalama 3 günde tahsil ediyor. Borçlarını 3 günde ödüyor pardon. Stoklarını ise 30 günde eritmeye başarıyor. Geçtiğimiz senelere baktığında stoklarını güzel bir şekilde erittiğini de söyleyebilirim. Bu oran özellikle otomotiv sektörü için muazzam. Son 10 yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıtan şirketlerden bir tanesi olan Tofaş, 1997 yılından bu yana yatırımcısının yüzüne hep güldürmüş. Şirket tarihi boyunca sadece bir kez bedelli sermaye artırım kararı almış. O dönemde de bedelsiz sermaye artırım kararı da açıklamış. Yani aynı anda bedelli ve bedelsiz sermaye artırım kararı almış. Yani bedel sermaye artırımları gayet fazla şirkette. Bu da şirketin doğru bir şekilde yönetildiğini ve yatırımcılarına önem verdiğini göstermekte. İş Yatırım da 4 Şubat 2022 tarihinde hisse için 111.70 kuruş hedef fiyat vermiş. Bu da %42 getiri potansiyeline sahip. Şirketin bir önceki dönemde 5 milyar TL öz kaynağı bulunuyorken şu anda 5.74 milyar TL'ye çıkmış durumda öz kaynaklar. Şimdi yabancı oranına baktığımda şirketin %47 gibi gayet iyi bir seviyede yabancı oranına sahip olduğunu söyleyebilirim. Tabii borsamızdaki genel çıkış olmadığı zamanlarda bu oran %70 bandına kadar çıkmıştı bir ara. Şirketin ortaklık yapısında ise Koç Holding %37.59'luk bir paya sahip olduğunu, FCA İtalya adlı şirketin ise %37.86'lık bir paya sahip olduğunu söyleyebilirim. Genelde borsamızdaki şirketlerde yüksek bir oranda yabancı ortağa sahip olunduğunda çok daha iyi yönetildiğini söyleyebilirim. Ya bununla ilgili rahat 5-6 tane şirket örneği verebilirim yani. Şimdi şirkete şöyle baktığımda 2016 yılının Nisan ayında 178.000 TL yatırsaydınız bu hisseye bugün 1 milyon TL sermayenin sahibi olurdunuz. Kar dağıtım ortalamasına baktığında son 5 yılda karın %71'i dağıtılmış. İhracatı ise %50 bandına kadar çıkmış durumda. Geçtiğimiz dönemlerde bu oran biraz daha düşüktü. İhracat kalemi gerçekten mükemmel. Bu da döviz girdisinin daha iyi olmasına imkan tanıyor. Şirket son bir senede öz kaynaklarını da %3 oranında artırmış. Böylelikle Tofaş ile ilgili de aktarabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Son 5 yılda %5 ve üzerinde temettü verimine sahip şirketlerin temel analiz verilerinin gerçekten mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Yani uzun vadeli bir yatırımcıysanız geçmiş dönemlerde bu hisselere yatırım yapsaydınız şu anda belki de çalışmaya bırakıp kendi finansal özgürlüğünüzü ilan etmiş olurdunuz. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkürler destekleriniz için.